Herkese selam. Bugün yine mükemmel bir tarifle sizlerleyim. Bugün ne yapıyoruz biliyor musunuz? Tandır ekmeğini sevmeyen var mı? Hadi bir dürüst olalım. Çok seviyorsunuz değil mi? Ben bayılıyorum. Hele böyle sıcak sıcak geldiği zaman mükemmel oluyor. Tandır ekmeği yapıyoruz bugün ama en fit halini yapıyoruz ve sadece bunu iki tane malzemeyle yapıyoruz. İki de yan yardımcı malzememiz var ama iki ana malzemeyle tandır ekmeğini yapıyoruz. Hemen ben malzemeleri saymak istiyorum. 2,5 su bardağı kadar tam buğday unumuz var. Yaklaşık 310 gram kadar geliyor. 1 su bardağı kadar yoğurdumuz var. Yaklaşık 250 gram. 1 paket hamur kabartma tozu kullanıyoruz. O da yaklaşık biliyorsunuz 10 gramlık paketler oluyor zaten. Ve bir de tuz kullanıyoruz. Şimdi hemen yapılışına geçelim. Yapılışı inanılmaz kolay. Unumuzun içerisine yoğurdumuzu tamamen ekliyoruz. Üzerine kabartma tozumuzu tamamını ekliyoruz. Ve içerisine tuzumuzu ekliyoruz. Şimdi hemen yoğurmaya geçelim, olur mu? Çok güzel, yapışkan olmayan bir hamur elde edeceğiz. Cıvık olmayan bir hamurumuz olacak. Bayağı toplanması gerekiyor hamurumuzun. Ele yapışmaması gerekiyor. Çünkü çok güzel bir şekilde hamurumuzu sonrasında açacağız. Siz bu noktada unun markasına göre bile değişiklik gösterebildiği için hamurun kıvamı, lütfen ele yapışmayan bir hamur elde edene kadar un eksik gelirse eklemeye devam edin. Eğer hamur çok katı kıvamda kalırsa birazcık daha yoğurt ekleyerek hamurunuzun kıvamını ayarlayabilirsiniz. Hamurumuzu tamamen yoğurduk. Bakın bu kıvama geldi. Zaten ben daha önce bu tarifi defalarca uyguladığım için unun miktarından çok eminim, fakat dediğim gibi yoğurdunuzun kıvamına, ununuzun markasına göre bile bu değişiklik göstereceği için ununuzu kendiniz bu kıvama gelene kadar ayarlamanız gerekiyor. Bakın ele yapışmıyor ama yumuşak bir hamur. Şimdi yaklaşık bir 10 dakika kadar üzerini temiz bir havluyla örtüp bekletiyoruz. Sonra açma işlemine geçiyoruz. Şimdi hemen yoğurma aşamasına geçelim artık.
Hamurumuzu ilk önce şöyle yuvarlayalım çünkü parçaları ayıracağız. Bakın dediğim gibi yapışmıyor. Şöyle ikiye ayıralım ilk etapta. Sonra bu parçaları da 5'e böleceğiz. Toplam 10 porsiyon çıkartacağız. Şöyle yuvarlayalım. Eşit boyda olmazsa eşitlersiniz. O çok önemli değil. Şimdi hemen geçelim yoğurma kısmına. Bir yanda unumuz var. Tezgahımızı çok az unluyoruz ki yapışmasın. Çünkü çok ince açacağız. Şöyle bir parçayı alalım. Üzerine de birazcık un gezdiriyoruz. Çok fazla unlarsak ununu arındırmakta çok güçlük çekeceğiz. O yüzden çok fazla unlamayın. Yapışmayacak kadar unlanması bizim için yeterli olacaktır. Bakın gayet güzel şekilde yapışmadan şu an açıyoruz. Yapışmaya başladığı anda yine birazcık un serpiştirebilirsiniz üzerine. Biliyorsunuz tandır ekmekleri normalde ince uzun şekilde de yapılıyor. Yuvarlak şekilde de yapılıyor. Ben yuvarlak yapacağım çünkü tavada pişireceğimiz için çok daha kolay olacak bizim açımızdan. Ama çok elverişli büyük bir tavanız varsa tabii ki siz dilediğiniz gibi ince uzun şekilde açabilirsiniz. Hamurunu hiç fark etmez. Lezzeti çünkü mükemmel olacak. Şekline takılmıyorum ben bu noktada. Şöyle. Tüm hamurumuzu aynı şekilde açmaya devam ediyoruz. Evet, bakın bu inceliğe geldikten sonra ki ben yırttım. Keşke yırtılmasaydı. Şurasını <laughs> yapıştırayım yine. Bu inceliğe geldikten sonra şöyle bir silkeleyelim elimizde. Üzerindeki fazla unu atalım. Ve hemen pişirme işlemini de örnekleyeyim ben tüm hamurları bekletmeden. Şimdi tavamızı hiç yağlamıyoruz. Ocağımızın altını yüksek ateşte olmak kaydıyla açıyoruz.
Tavamız ısındıktan sonra hamurumuzu üzerine ekleyeceğiz. Evet, tavamız yeterince ısındı. Hemen açtığımız hamuru tavamızın üzerine atıyoruz ve güzelce kızarmasını bekliyoruz. Bir yandan da ben diğer hamurları açmaya devam ediyorum. Çünkü onları da arda arda pişireceğim. Bakın pişmeye başladı bile. Görüyor musunuz görüntünün güzelliğini? İşte bu istediğimiz görüntü. Şimdi hemen bir kontrol edelim. Diğer yüzünü çevirelim. Mükemmel görünüyor. Arka yüzü de şöyle biraz pişsin. O kadar güzel şişiyor ki görmeniz lazım. Bu aşamada artık biraz altını kısabilirsiniz. Çünkü yanmasını da istemiyoruz. Tava ısındı zaten. Siz uygun gördüğünüz kadar arkalı önlü pişirmeye devam edebilirsiniz. Evet, pişen ekmeğimizi hemen bir kenara alalım. Diğer hamuru atıyoruz. Ve tüm ekmeklerimize aynı işlemi uygulamaya devam ediyoruz. Hepsini pişiriyoruz. Ben hemen soğumadan pişen ekmeğin yumuşaklığını da size göstermek istiyorum. Hatta şöyle birazcık kamerayı çevireyim. Bakın. Görüyor musunuz? O kadar keyifli oluyor ki, hatta şöyle bir tanesinin içine göstereyim. O çok sıcak. Bak, lezzet oluyor ve diğer taraftan nasıl kabardığını da göstermek istiyorum diğer ekmeğin. Mükemmel değil mi? Hemen arkasını çevirelim. Bu şekilde pufidik pufidik pişiyor. Harika oluyor. Bunu herkesin denemesi gerekiyor. Çünkü neden? Hem fit tam buğday var hem de yoğurt var. Kalsiyum ekledik. İnanılmaz sağlıklı ve dışarıdan hazır aldıklarımızın içindeki gibi maya ya da şeker bulunmadığı için bizim açımızdan çok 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 daha iyi olacaktır. Ve kalorisi de çok daha düşük oluyor. Kalori değerlerine de değineceğim.
Nasıl kabardığını göstermezsem olmazdı. Nasıl kabardı şuna bakar mısınız? Harika değil mi? Gerçekten burada inanılmaz keyif alıyorum şu an. Harika oldular çünkü. Mutlaka bu tarifi denemeniz gerekiyor. Evet, tüm tandır ekmeklerimizi pişirdik. Şöyle tekrar göstermek istiyorum. Yumuşacık. Gördünüz mü? Harika oldu. Şimdi hemen kalori değerlerine de değineyim. Biliyorsunuz biz hamurumuzu toplam 10 eşit parçaya böldük. Bir tane tandır ekmeğimiz boyutunu şöyle göstereyim. Avuç içinin yaklaşık 2-3 katı kadar bayağı büyük büyük porsiyonlar çıkıyor. Hepsi aynı şekilde bakın. Bir tanesi sadece ve sadece 108 kalori yapıyor. Yani et yemeklerinizin, tavuk yemeklerinizin, balık yemeklerinizin yanında illa ekmek tüketecekseniz tandır ekmeği candır, harikadır. Hem kalorisi düşük hem besleyiciliği fazla. Herkese şimdiden afiyet olsun demeden önce hemen bir tanesini de içini göstermek istiyorum. Şöyle bir tanesini böleyim güzelce. Videoyu çekerken bölmüştüm ama bir tane daha böleyim. Bakar mısınız? Şu güzelliğe bakar mısınız? Harika değil mi? Mükemmel pişiyor ve tadına doyamayacaksınız. Herkese tekrar afiyet olsun.